Olur.
E tuttur keselim diyorum sadece.
Tamam gel biraz saklanarak oynayabiliriz burada. Gerçi E atacak adam sağa sola. Ananın.
Vurdum.
Can alacağım, can alacağım.
Canaz.
Yarım canım var.
Çok hızlı ya.
Çok savaşmayalım.
Çok hızlı ya.
Çok hızlı abi, bu ne?
Hadi.
Tuttum, tuttum. Çektim. Of be, çok iyiyiz abi.
Bu kadar. Bu.
Yüz can.
Hadi. Hadi aynı harita. Hadi aslan.
Sen geride dur. Bu sefer biz burada. Aha. Evet. Alacağım adam üstünden.
Devam, koruyucum var. Aldık.
Aha. Çektim adamı.
Koruyucum var.
Çıkmam lazım buradan abi. Aldık. Hadi çok iyi.
Hadi aslan. İşte bu be. Koruyucu be.
İşte ben sana dedim. Kendin için iyi olanı yapacaksın.